Ve şimdi çok özel bir konuğumuz ve konumuz var. Hollywood'un peşinden koştuğu Frida, Kill Bill, Cennet Krallığı ve Saatler gibi filmlerin afişlerini hazırlayarak adını dünyaya duyuran grafik tasarımcısı Emrah Yücel'in son olarak Altın Portakal'ın görsel danışmanlığını yapacağı da açıklandı. Los Angeles'ta yaşayan ve Türkiye'ye çok sık gelemeyen Yücel bu akşam bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Emrah Bey, isterseniz başlangıçta duyurduğumuz projeyi çok kısaca geçelim. Çünkü Altın Portakal'ın görsel danışmanlığını yapıyor olmak ne demektir? Nasıl bir proje var ortada? Onu bir duyurmuş olalım izleyicilerimize.
Aslında görsel danışmanlığı belki şöyle açıklamak daha doğru olur. Önümüzdeki 2 sene için bir key art projesi yapacağız. Yani bir anahtar görsel tasarlayacağız Altın Portakal için. Bunun birincisinde bir deniz kızının elinde portakallarla olan bir şey olacak. Önümüzdeki günlerde onun fotoğraf çekimlerini yapacağız. Ama önümüzdeki sene için bir maskot tasarlamayı planlıyoruz Altın Portakal için. Ama bu ikisinin birden projesini ve tasarımlarını önümüzdeki haftalarda basına ve medyaya duyuracağız. Onunla ilgili bir işte basın toplantısıydı bu yapılan Altın Portakal'la ilgili. Orada yani görsel danışman olarak announce ettiler beni.
Peki şimdi Avatar büyük fırtınalar kopardı.
Evet.
Avatar filmin afişleriyle ilgili bir çalışmanız vardı ama bunun yarım kaldığına ilişkin bir takım tamamlanamadığı tartışmaları yaşanmıştı. Bu olayın iç yüzü nedir?
Aslında yarım kaldı denemez. Şöyle söylenebilir. Avatar'la ilgili biz yaklaşık 9 aydır çalışıyoruz. Hala da çalışmaya devam ediyoruz film bitmiş olmasına rağmen. Çünkü Avatar projesi bize ilk geldiği zaman henüz senaryo aşamasındaydı. Bu proje öyle bir noktaya geldi ki genellikle böyle sinema tarihinde çok büyük gişeler yapacak filmlerin üzerinde yaklaşık 4-5 tane reklam ajansı birden çalışır. Biz de yaklaşık Los Angeles'ta bu sinema reklamcılığı işini yapan 30-35 tane ajanstan bir tanesiyiz ve herhalde ilk 5'in içerisine giren ajanslardan bir tanesiyiz. Bunun üzerinde çalışacak olan 4 tane ajanstan birisi seçildik biz. Bu başlı başına bizim için önemli bir başarıydı ve bu 4 ajans yaklaşık 9 aylık bir süreç içerisinde her birimiz ayrı ayrı stratejilerde, mesela sadece bir aksiyon filmi, sadece bir James Cameron filmi, sadece bir mesela aşk filmi gibi farklı stratejilerde pek çok afişler ürettik, pek çok tasarımlar ürettik diyeyim. Çünkü aslında sadece afiş değil, Türkiye'de daha çok afiş diye biliniyor ama sonra bunların içerisinden tümüne bir araya harmanlanarak belirli bir takım sonuçlara gelindi stüdyo tarafından ve onun üzerinde son bir round daha yapılarak bütün her şey James Cameron'ın ofisine teslim edildi ve projeyi onlar bitirdiler. Şimdi bunun arkasındaki sebep şu.
Bu tip projeler çok büyük paralar döndüğü için belli franchise'lar, belli merchandise'lar üretiliyor. Yani pek çok ürün üretiliyor sonradan bunun üzerine. Bununla ilgili tasarımcıların herhangi bir hak iddia etmemeleri için en baştan bir sözleşme yapılıyor ve size deniyor ki biz sizi bu iş için işe alacağız, bunun üzerine çalışacaksınız ama sonunda verdiğiniz her şey bize ait olacak. O yüzden yani hiçbir zaman sonuçta bu projeyi sen bitirdin ismini alamıyorsunuz ama bizim için o projenin bir parçası olmak bile çok hoş bir tecrübeydi. Yani film beğenilir beğenilmez o ayrı bir şey ama hakikaten dünya tarihinin en büyük gişeli filmin bir parçası olmak gurur vericiydi.
Peki şimdi o kadar çok başlık var ki, yani siz buradayken hepsinin de üzerinden geçmek istiyorum açıkçası. Dünya Basketbol Şampiyonası 28 Ağustos'ta Türkiye'de yapılacak.
Evet.
Afişleri ve tanıtımlarını siz hazırladınız.
Evet.
Şimdi bu çalışmayı hazırlarken de NBA yıldızlarıyla da birlikte çalıştınız.
Evet.
Hem Türkiye'den nasıl izler taşıyor bu çalışmalar, hem siz neler yaşadınız? Tabii detaylarını bilmek ister herhalde bizi izleyenler.
Evet. <clears throat> Bu proje bize geldiğinde biz FIBA tarafından seçildik bu projede çalışmak üzere. Özellikle Los Angeles'ta NBA starlarına olan yakınlığımız bir. İkincisi zaten diğer işimizden, Hollywood'da olan ilişkilerimizden dolayı starlarla olan çalışma tekniklerimizin aslında basketbol starları için de geçerli olması gibi pek çok etken bunda etkili oldu. Biz aslında üç aşamada yaptık bunu. Bunun birinci aşaması bütün bu FIBA'nın bu etkinliğinin, Basketbol Federasyonu ile birlikte yapılacak olan bu etkinliğin öncelikle brandinginin oluşturulması. Branding kısmı en önemli kısmı çünkü yani sizin içeriye girdiğinizde gördüğünüz bayraklardan tutun da aldığınız biletlere, o dönemde çıkacak olan metal Merkez Bankası paralarından tutun da posta ofisinden çıkacak olan pullara kadar her detayı tasarlandı ve bunların hepsi bizim tarafımızdan tasarlandı. Bu kısım branding ile ilgili kısmı. İkincisi 5 tane büyük basketbol starıyla fotoğraf ve film çekimleri yapma şansımız oldu. Bir konsept ürettik ve bu konsepte öncelikli olarak bu dev adamları İstanbul gibi işte bu etkinliğin yapılacağı dört büyük şehirde şehre gelmiş devler gibi düşündük. Sonra 5 tane Amerika'daki 5 farklı eyalette her birisiyle böyle büyük green yani yeşil kutular kurduk ve onların içlerinde evet hepsinin fotoğraflarını ve filmlerini çektik.
Bu arada kamera arkası görüntüleri de yansıyor.
Sonradan bunları İstanbul'da yaptığımız setlerin içerisine yerleştirerek hareketlendirdik ve işte bu gördüğünüz kampanya çıktı.
Peki bir proje daha var. Son proje İnternet değil mi?
Evet.
İnternet üzerinden güncelleniyor olmak sizin <laughs> projelerinizle ilgili.
Evet.
Onun hakkında biraz detay verebilir misiniz?
Bizim yani genelde ben Türkiye'de ağırlıklı olarak afiş tasarımcısı olarak tanınıyor olmama rağmen aslında bizim yaptığımız iş bir anlamda branding ve bunu dijital alan üzerinde yapıyoruz. Aynı zamanda baskı üzerinden yapıyoruz ve film ve fragmanlar yoluyla hareketli olarak yapıyoruz. Yani reklam filmleri de yapıyoruz. Şimdi internet üzerinden geçmişte ben pek çok web sitesi tasarladım. Bunların arasında üç büyük dine web sitesi tasarlamış dünyadaki tek tasarımcıyım. Bu Kabbalah.com, Yunan Ortodoks Kilisesi'nin web sitesi ve sonpeygamber.org web sitesi. Bunun dışında pek çok celebrity'nin de Amerika'daki Brad Pitt, Mel Gibson, Helen Hunt gibi starların da web sitelerini tasarladım. Son dönemde de bu bahsettiğiniz proje benim kendi web sitem üzerinden, yani emrahyucel.com üzerinden yaklaşık 1500-2000'e yakın projenin yer aldığı dev bir site, kendi sitemi tamamladım. O şimdi yayına açıldı. Bu sitede 1990'lardan bu yana ürettiğim pek çok işlerden seçmeler ve çok ciddi bilgiler, yani ciddi derken hani detaylı bilgiler yer alıyor. Bu da 3 haftalık falan yeni bir proje. O da bizim için çok heyecan verici bir proje.
Peki şimdi Türk sinemasında da ciddi anlamda bir destek buluyorsunuz diyebiliriz. Eskiler var, yeniler var. Son olarak Veda filmi, ama beni lütfen güncelleyin. Geride kalmış olabilirim, bu hıza yetişememiş olabilirim ama Veda filminin
Aslında New York'ta 5 minare en son. New York'ta 5 minare.
New York'ta 5 Minare.
Evet.
Şimdi New York'ta 5 Minare de çok ciddi merak konusu. Çünkü sinemalara gittiğiniz zaman fragmanlarını görebiliyorsunuz. Veda filmi yine çok ciddi dikkat çekti. Onun hem teaserını hem afişlerini siz hazırladınız.
Evet.
Birazcık da onları sormak istiyorum. Yani bir kere tabii Türk sinemasıyla Hollywood'u karşılaştırdığınızda nasıl bir yerde olduğumuzu da siz çok net görebiliyorsunuz. Çünkü buraya geliyorsunuz, burada son dönemde en çok dikkat çeken yapımlardan bahsediyoruz az önce. Ama Los Angeles'tasınız, dolayısıyla Hollywood'un nabzını tutuyorsunuz. Biraz dedikodusunu yapalım <laughs> istiyorum.
Yani onu mukayese etmek çok bana düşmeyebilir aslında ama sadece kişisel fikrimi söyleyebilirim. Yani Hollywood'la Türk sinemasını mukayese ettiğimiz zaman benim Türk sinemasında farklı olarak gördüm ama bunu bakın pozitif anlamda söyleyeceğim. Burada hala sinemanın aslında Avrupa'daki gibi sinema olarak algılanıyor olması. Bu bence çok değerli bir şey. Hollywood'da sinema tamamen yani İngilizcesinde entertainment, eğlence endüstrisinin bir parçası olması. Bu anlamda tabii ki yani sanatsal niteliği olan pek çok film üretiliyor ama ağırlıklı olarak bütün mesele yani Hani box office dediğimiz gişe rakamları ve hani bunların yaptıkları para üzerine kurulu. Öte yandan Türkiye'de de hani bu dediğimi destekleyecek başka bir durumu izliyorum. Özellikle ticari sinemayla sanat sineması arasında Türkiye'de çok büyük bir kutuplaşma var. Yani bir tarafta hani Recep İvedikler dediğimiz film tarzı var ki mutlaka olması lazım. Zaman içerisinde Türkiye buna da bir doygunluk sağlayacak. Öte tarafta hani sanat sineması dediğimiz ve yurt dışında bizi çok büyük başarılara götüren işte Semih Kaplanoğlu, Nuri Bilge gibi sinemacılarımızın çok önemli yaptığı işler var. Ama tahmin ediyorum sonuç gittikçe bu ikisinin birbirine yaklaşmasıyla oluşacak. Bir de yani geçtiğimiz sene 78 civarında film yapıldı. Bu büyük bir enflasyon. Kalitesi çok düşük 78 film yapıldı. Ben bunu da pozitif görüyorum açıkçası. Çünkü zaman içerisinde bu enflasyonun daha azalacağını ama kalitenin artacağını tahmin ediyorum. En değerlisi insanların sinemayı yatırım yapılacak bir alan olarak algılıyor olmaları. Bu çok değerli bir şey.
Hı hı.
Çünkü uzun koşuda bunun mutlaka pozitif etkilerini göreceğiz. Daha iyi filmler yapılacak.
Peki şimdi mesela basketbol şampiyonasından bahsederken çok heyecan verici detaylar verdiniz. İşte biz de yansıttık şehre gelen dev adamlar falan diyerek. Şimdi mesela bu New York'ta 5 minare. Orada da gördüğümüz zaman çok heyecan duyacağımız, çok yeni, size özgü bir takım ipuçları alabilir miyiz?
Aslında Türkiye'ye gelmeden önce New York'taydım bütün sette, ekiple birlikte. En son fotoğraf çekimlerini bitirdik bütün setin. Ben filmin tümünü görmedim henüz. Yani Bitlis kısımları hala çekiliyordu. Çok ilginç bir film olacağını biliyorum. Herkes heyecanla bekliyor. Biz de heyecanla bekliyoruz en son halini görmeyi. Biz ilk olarak sadece bir teaser kampanyası yaptık. Yani meraklandırma kampanyası yaptık. Bu New York silüetinin üzerinde işte 5 tane büyük minareyle gördüğünüz o kampanya. Şimdi aslında onun detayları da emrahyucel.com'da var. Şu anda döner dönmez de bunun gerçek hani payoff afişleri dediğimiz hani en son afişlerine geçeceğiz. Çok hoş bir set vardı New York'ta benim algıladığım kadarıyla. Gerek yabancı starlarla, gerek Türk starların arasında, Mustafa Sandal'ın arasında, Haluk Bilginer'in arasında ve Mahsun'un arasında muazzam bir sinerji vardı. Herkes zaten uzunca zamandır bir sürü şeyi paylaşmış. Ben çok heyecanlıyım, filmi merakla bekliyorum.
Peki son olarak şunu sorayım. Şimdi Türk sinemasına ilişkin pozitif eleştirilerde bulundunuz az önce. 78 film belki düşük yoğunlukta ama önemli bir gelişme olarak görüyorum dediniz. Avrupa filmlerine benzetiyorum dediniz. Şimdi böyle baktığınız zaman bu piyasanın uzun süredir içindesiniz. Oscar Büyük Ödülünü, en iyi yabancı film ödülünü almaya uzak görüyor musunuz Türk sineması?
Ya maalesef o konuda biraz gerçekçi olmam lazım. Aslında kişisel beğenilerimle beğendiğim çok film var Türkiye'de ama Oscar birazcık daha farklı bir koşu. Bence bizdeki bu Eurovision kompleksi gibi bir şey yaratmamamız lazım Oscar için. Yani Oscar kendi içerisinde bir yapısı var. Hani onun da böyle bir Eurovision gibi Türkiye'nin içerisinde bir acıya dönüşmemesi lazım. Çünkü zamanla oralara da varılır ama şunu da unutmayalım. Yani İngiltere gibi, Fransa gibi, Almanya gibi, İtalya gibi hani yıllarını bu işe vermiş kültürlerin doğal olarak orada büyük bir hegemonyası var. İkinci olarak şöyle başka bir boyutu var. Biz her ne kadar göçebe bir toplum olarak kendimizi tanımlasak da göçmenlikte çok zayıf bir toplumuz. Amerika'da çok az Türk var. Özellikle Hollywood'daki sinema sektöründe böyle birazcık bir yere gelmiş ve bir şey yapan, sözü geçen çok az insan var. Akademi üyesi çok az insan var. Neredeyse yok gibi. Şimdi doğal olarak sizin orada birazcık yer almanız gerekiyor. Birazcık bir yer doldurmanız gerekiyor ki bu başarılar da peşinden gelsin. Bu anlamda yani çok heyecanlanmadan ama çok da problem yapmadan yavaş yavaş olmak lazım.
Yavaş yavaş acele edelim diyorsunuz.
Bence önemlisi şu, temsiliyet çok önemli bir şey. Bakın yani son 4 yıldır, 5 yıldır ciddi şekilde orada iyi bir temsiliyet yapıyoruz. Orada bir kampanya yapılıyor, işte etkinlikler yapılıyor. Bunu Kültür Bakanlığı da çok ciddiye alıyor ve destekliyor. Uzun vadede bunun mutlaka o temsiliyetin faydalarını göreceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Ve Antalya Film Festivali gibi başa dönüyorum. Böyle 47 yıldır yapılan festivallere mutlaka çok sıkı sahip çıkmamız lazım. Los Angeles'ta ben Türk Film Komisyonu'nun konseyinin başkanıyım. Bu tip festivaller bizim için çok önemli. 47 yıldır bir festivalin yapılıyor olması çok gurur verici bir şey.
Emrah Yücel, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Dünyanın en değerli grafik tasarımcılarından biri olarak adı geçen Emrah Yucel yepyeni heyecan verici projelerini bizle paylaştı. Şimdi kısa bir reklam arası.